Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuşlarımızı yemleyeceğiz. Arkadaşlar bugün bir ilkle karşınızdayım. Yavrular ayağındaki TGF'yi bugün çıkarmamış. Bugün çıkarmamış arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen suluğumuzu doldurup geliyorum. Arkadaşlar doldurdum suluğu. Yemi çıkartmadım arkadaşlar. Çıkmıyor. Ben bir dakika. Dolduralım, doldur. Evet arkadaşlar, şöyle yemi doldurdum. Şu şeyi bir yıkatalım. Gitsin. Arkadaşlar sıçtı. Gitmiyor ya. Sen yeme. Sen yeme. Arkadaşlar bunu hiç pırıltı vermeden yem sesiyle. Arkadaşlar şöyle kuşumuz hemen yolladık. Geri geldi. Böyle bir şanssızlık yok. Şey arkadaşlar yavru göstereyim. Tüy bakın, tüylenmeye başladılar yavrular. Tüylenmeye bakın. Ayağı. Bacakları bakın. Artık TGF çıkmaz. Artık TGF çıkmaz arkadaşlar bacağından. Şanslıyız. Bakın. Bacaklar bayağı büyümüş. Bakın kanatlar. Bacaklarını kamera bir odaklasın. Bacak. Şunun şeyi çıkmış mı yüzü. Arkadaşlar bakın. Bu da tüyleniyor. Bu da siyah olacak arkadaşlar. Bakacağız.
Bakacağız arkadaşlar şöyle. Yavrularımızı annesine benzeyecekler kesin. Bu kuşumuz da gelmiş. Şöyle yine azıcık uç. Azıcık uç. Evet arkadaşlar. Gir. Ya çöpe mi gireceksin? Ne istiyorsun ya? Ah Allah. Uzun süreli uçuş yaptıracağım. Çıktı yine. Giy giy giy. Gel gel gel. Geldi. Gelsin. Girsin eşinin yanına. Eşinin yanında zaten. Girdi an ben kuşları direkt uçuracağız. Oha abi baksana bu kadar geldi kuş. Gel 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 gel. Gel. Şöyle geldi an kapıyoruz. Yine aşağı yaptık ve her zamanki gibi çıkmadı. Yine geldi. Çabuk geliyor ya. Bıktım artık ondan. Hayır kalkma kalkma. Kalkma gel. Giy giy giy. Ya abi bu kuşta bir gariplik var ya. Her zaman kuş bir yerlere çık. Heh, çatıya kondu. Her zamanki yerine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Giy giy giy. Hemen geldi. Pırıltı bile. Pırıltısız getirdik sonunda kuşumuzu. Kalksın. Heh. Uzun süre yapıyor artık. Bakın bakın gidiyor gidiyor gidiyor. Gördüğünüz gibi. Alt kata kondu.
Arkadaşlar ben gelince videoyu başladım. Arkadaşlar geldi kuş. Giy giy giy. Giy. Gel gel. Giy giy giy. Geldi. Gelsin ben hemen. Arkadaşlar giy giy giy. Giy giy giy. Giy giy giy. Giy. Geldi. Hemen şöyle. Şöyle geldi. Makas şeklinde tutalım. Lan geldi. Her zamanki gibi. Giy giy giy. Giy giy. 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 Geldi arkadaşlar. Yine kuşumuz uçuyor. Gel gel gel. Gel. Kusuyor annemiz. Heh. Yanlış yere kusuyor arkadaşlar. Bıktım ya. Korkmuyor ya. Kuş kork. Poşet getirdim. Poşet nerede? Giy giy giy. Kuş duramıyor arkadaşlar kuş. Kuşu çok uçuracağınız da duramıyor kuş. Giy. Bakın bakın arkadaşlar. Annemiz babamız kusuyor. Bak geldi. Abandı.
Arkadaşlar ben neden yakınlaştırmaya aldım? Doğru, anneyi çekmek için. Babayı çek. Siyah bir şey olacak arkadaşlar. Yavrular siyah olacak. Büyük ihtimal. Tüyler çıkmaya başladı çünkü. Arkadaşlar. Giy giy giy. Güneş var ya, galiba ondan durmak istiyor. Bunu ben bir hafta mı ne aralıksız, hayır. Aynen arkadaşlar. Bir hafta 10 gün mü ne aralıksız artık. Oha. Anne baba bildiğiniz havaya kaldırıyor. He, yavrular kalkıyor. Şeyi almak için. Gel gel gel. Geldi. İçeriye soksam gelemez. Yavrular çok acıkmış be. Arkadaşlar bu video birazcık uzun oldu arkadaşlar. Ama bitirelim. Arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bay bay.